Herkese merhaba. Ben Mustafa Şah. Bugün sizlerle beraber Agoti, yani F N F Müzik Agoti modu oynayacağız. Ben de ilk defa oynuyorum. İlk defa elime aldım. Hemen şöyle story modla hiç eşlik edeceğim. Gördüğünüz gibi e, bunları video izleyerek açtım. İlk defa oynayacağım. Şöyle bunları basit yapalım. Ben zaten illa ki oynayacağım. Hadi bunu art yapalım. Bu alıştırmayı değil mi? Yo yo yo, hiç uğraşamam. Bakın şimdi. İlk önce Agoti'nin direkt birinci şarkısından başlayalım. Ee, yani şöyle ne ne yapalım? İlk önce alıştırmaya bakalım. Üçüncü şarkısı Allah aşkına arkadaşlar oynamaya değmez. Vallahi yeniliyorum. Bir denedim. Bir video izleyip. Kesinlikle var ya, hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. O derece. Gerçekten arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım devam edelim. Left. A. Left. A. B. A. T. A. T. A. Left. A. B. A. Right. T. T. Right. Do do da. Do do da. Do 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 do. Evet, şimdi Agoti ile kapışacağız. Ben hiç beklemiyorum. Hakikaten zor olacak. Arkadaşlar şöyle. Hemen. Ah ah. Evet. Şimdi karşılaşmayı nasıl mücadele ederiz? Ederiz abi. Hoppa hoppa. Bunları direkt es geçiyorum. Çünkü İngilizce bilmediğimiz için cahiliz herhalde. Sandin abu sittin roren dararım bararım dararara hadi bab tati tabi hilaliyadat. Arkadaşlar hiç iyi oynayamam ben bunu. Hiç iyi oynayamam. Hiç iyi oynayamam arkadaşlar. O derece yani.
Dın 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 dırım, dın bararım. Dırırın dırırın dırırın, dira ba, a a bi ba ba, oynarım. Dın dırırın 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 bım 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 dırırım. Ya yenildim. Gördüğünüz gibi Agoti'yi yenmem imkansız derim ben size. Oynayamıyorum çünkü oyunu. Bir de arkadaşlar isterseniz ikinci şarkısına da bakalım. Bunda hatta Agoti oynayalım. Agoti olarak oynayalım. Evet. Şu an bunu Agoti olarak oynayacağız. Ha. Biz bibap, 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 skibap. Öne geçiyoruz. Bibop. Bizim karakter bop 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 diyor. Şimdi biz Agoti'yiz. Three, go. Dın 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 dırın, dın dırın, dın dırın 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 dırın. Ya li rat, da ba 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 bi, di ra di ra, dın dırı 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 dın dırın dırın dın dırın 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 dırın. Şu an yenileceğiz. Ben direkt çıkıyorum. Yenildik çünkü. Arkadaşlar isterseniz bir dakika. Üçüncü modu da oynayalım ama direkt yenileyeceğim. Onu söyleyeyim de. Sonracıma şey etmeyin ya. Yani bir dakika geçeyim. Durdurayım. Evet, durduramamışım. Durduracağım. Arkadaşlar geri döndüm. Ee, üçü size şeyi ayarladım. Üçüncü modu ayarladım. Bir bakalım şimdi olacak mı? Ya bu sinirlendi gari. Mikrofonu yere abanıyor. Oo, Agoti çok sinirlendi. Yılbastra. Ne oldu?
Neden sinirlendim? Arkadaşlar yendim değil yani, video izledim. Ben bu adamı nasıl yeneyim şimdi? Girlfriend'e bak orada. Tutunacağım diyor. Three, four. Bu şarkısı çok güzel ama çok zor. Bakın şimdi direkt yenileceğim. Bismillah. İki ıskada yenildik yemin ediyorum ya. Ben size oynamayayım dedim zaten. Biz bence bir biri yenmeye çalışalım. Abi bu son oynayışım, sonucuma da çıkacağım. Sonucuma da videoyu kapatacağım sanırım. Öyle bir, öyle bir düşüncem var. Benim ilk önce bir alıştırmayı oynamam lazım. Ey. O derece zor arkadaşlar yani ya. Ne oynadık biz? İkiye mi açtım ben? Bir açtım sanırım aynen. Mikrofonu yeni alıyor ya. Three, go. Dın dın. Allah'ım ben zorumu açtım. İmkansız böyle. Şey dur dur dur. Ne oluyor? Arkadaşlar zoru açmışım. Ya normali mi açmışım? Ben oynayamıyorum çünkü böyle. Yani normalde. Evet şimdi daha basit olacak. Öyle basit basit oynayalım yani. Hiç böyle zora falan gerek yok yani. Şüphe yok. Ben bunu saymadım. Agoti'ye bak, kızmış hala adam. Biz yenilmeye doymayan pehlivanız yemin ediyorum ya. Yenilmeye doymayan pehlivan. Agoti ile savaşıyoruz ya Allah'ım. En zor modlardan biriyle savaşıyoruz ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Daha oyuna yeni başladık. Yaribap, bap, bip, bobi,
Evet, oynuyoruz agalar.
Evet. Abi biz hala oynuyor muyduk ya? Evet arkadaşlar, bu oyun benim sinirimi bozmadan ben direkt videoyu bitireyim. Arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala bol bol like atıp bol bol abone olun. yirmi altı abone olduk sayenizde. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum ve bay bay diyorum.